Üniversite Kimyası YouTube kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Benzenin nitrolanmasıyla devam ediyorum. Benzen sıcak derişik nitrik asitle yavaş şekilde nitrobenzen verir. Tepkimede derişik nitrik asit ve derişik sülfürik asit karışımı kullanılır ve ısıtılırsa çok daha hızlı bir şekilde bu tepkime gerçekleşir. Genel tepkimemizi şu şekilde yazalım. Benzen halkası nitrik asit ve de sülfürik asitle birlikte ısıtılırsa 50-55 dereceye dedik. Ne oluyor? Benzenimiz nitrolanıyor. O zaman buraya bir nitro grubu bağlandı. Buradan bir hidronyum iyonu ayrıldı. HSO4 eksi iyonumuz ayrıldı. Şimdi bu tepkimenin mekanizmasına bakalım. Mekanizmamızın birinci basamağında neler oluyor? Hemen bunu gösterelim. Şimdi birinci basamağımızda sülfürik asit, onu şöyle yazalım. HO3 SOH şeklinde. Yani H2SO4'ümüz bu bizim. Sonra yanına da nitrik asidi yazalım. HNO3. Onu da şu şekilde açarak yazıyoruz. Oksijen elektronları, oksijen 2, 4, 6, 1 de bağ yapmış 8. Bunun formal yükü eksi. Azotun formal yükü burada artı. Şimdi nitrik asit ve sülfürik asidimiz. Burada nitrik asit daha kuvvetli asit olan sülfürik asitten proton alacak. Şu oksijenler üzerinden bu protonu kendisine bağlarken buradaki bağ elektronları da bu oksijen üzerine kapandı. Şimdi burada gerçekleşen reaksiyon sonucunda H, O, buna bir tane daha hidrojen bağlandı. O zaman bu oksijenimiz şu anda artı yüke sahip. Azot artı yüke sahipti. Oksijen çift bağ ve de oksijen tek bağ burada. Bunun da elektronları ve eksi yükü var. Artı buradan bir de HSO4 eksi iyonu şuradan geriye kalmıştı. O da ayrıldı. Evet, ikinci basamağa gelelim. İkinci basamakta neler gerçekleşiyor? Şimdi buradan oluşan bu protonlanmış nitrik asidimiz. Onu tekrardan buraya yazalım. HO, hidrojen artı yüke sahip oksijen, azot artı yük, çift bağ oksijen ve de oksijen eksi yüke sahip protonlanmış nitrik asidimiz. Bu şimdi nitronyum iyonunu vermek üzere ne yapacak? Ayrışacak. Yani şu şekilde bu oksijendeki eksi yük elektron çifti bağ olarak buraya kapanırken H2O da buradan ayrılacak. O zaman H2O yani su ayrıldı ve de buradan geriye azot, çift bağ oksijen ve de burada da çift bağ oluştu. Çift bağ oksijen. Geriye bu kaldı. Burada azotun yükü artı. Böylece biz neyi elde etmiş olduk? Nitronyum iyonunu. Evet, üçüncü basamağa gelelim.
Üçüncü basamakta benzen halkası, artık biz elektrofilimiz olan nitronyum iyonumuzu elde ettik. Onu da çizelim. Benzen halkası elektrofile atak etmiş olacak. Şuradaki elektron çiftiyle azota bağlandı. Bu bağ elektronlarından bir tanesi de oksijen üzerine açıldı. Şimdi yapımızı çizelim. Şurada bir hidrojen vardı zaten. Buraya NO2 bağlandı. Bu bağ buradan açıldığı için şurası, şurası ve burada bir artı yükümüz kaldı. Şimdi bu nedir? Arenyum iyonudur ve bunun rezonans hallerini yazabiliriz. Şimdi birinci rezonans halini yazalım. Burada ne oluyor? Şu bağ şuraya kapandığını düşünelim. O zaman hidrojen ve nitro grubu burada durmakta. Bağ buraya kapandı. Diğer bağ buradaydı. Artı yük buraya geldi. Bu bir rezonans yapısı. Diğer bir rezonans yapısını da yazacak olursak bu sefer bu bağ buraya kapandı ve tekrardan çizelim. Evet, bağ buraya kapandı. Çift bağ, çift bağ. Artı yük buraya geldi. Hidrojen ve nitro grubumuz da burada. Bu üçü de arenyum iyonudur arkadaşlar. Şimdi dördüncü basamakta ne gerçekleşiyor? Şimdi arenyum iyonumuzu buraya çizelim. Bu rezonans yapılardan herhangi bir tanesini alabiliriz. En son yapıyı aldık. Hidrojen ve NO2. Şimdi arenyum iyonu bir Lewis bazına ne yapacak burada? Proton verecek ve nitrobenzeni elde edeceğiz. Lewis bazımız da burada su var arkadaşlar ortamda. Ne yapacak? Protonu alacak bu su ve de bağ elektronu da burada çift bağ oluşturarak benzen halkasını tekrardan tamamlamış olacak. Evet, şöyle çizersek şimdi bağlarımız, benzen halkamız oluştu. Nitro grubu buraya bağlandı ve nitrobenzeni elde ettik. Buradaki su da kendine bir proton bağladığı için H, O, H, H ve de artı yüklü hidronyum iyonuna dönüştü. Böylece benzeni nitrolamış olduk. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.